İki oyuncu geldi. Konuşuyoruz sürekli. İşte golcü meselesi. İstersen böyle bir transfer gündemi toparlaması rica edeyim senden. İşte Sörloth falan deniliyor. Nedir bir son durum bir transferde? Onu alayım, ardından harbi yorum köşesinde Pereira'yı konuşacağız.
Geçen sene herhalde devre arasıyla beraber 20 oyuncu falan transfer etti Fenerbahçe. Zaten bunun sebebi de şuydu.
Doğru.
Gelecek senenin de kadrosunu oluşturmak ve geçen sezonda şampiyonluk mücadelesi yapmak. Dolayısıyla bu planlanan bir şey. Yani bu sene bu kadar az transfer olmasındaki etkenlerden biri gelecek, yani geçen seneden bunun temellerinin atılması. Bir iki nokta atış işte planlanıyordu. Zaten o bazıları da yapıldı ve artık ileri uca transferi bekliyoruz. Ama şunu gördük ki geçen sene iyi bir kadro oluşturuldu ya da oluşturulmaya çalışıldı. Devre arasında Mesut ve İrfan geldi ama sonuçta işin büyük bölümü de yani iyi oyuncular alabilirsiniz, iyi kadro kurabilirsiniz ama hocanın da performansı çok önemli ve değerli. Geçen sene Erol Hoca bu performansı tam olarak sergileyemedi ama daha maçlar başlamadı, sezon başlamadı ama benim gördüğüm Pereira ağırlığını hissettirmeye, ağırlığını koymaya başlamış takımda.
Tabii.
Ben işte son hazırlık maçını da seyrettim. Orada birkaç kişiyle konuşma şansı buldum. Aynen bıraktığı yerden devam ediyor. Yani hiç öyle bir uyum problemi yok, uyum sorunu yok. Sanki hiç ayrılmamış gibi. Bir de şey önemli yani o agresifliğini, hoca agresif bir yapıya sahip, o agresifliğini takıma yansıtmış. Mesela izleyicilerimiz bazı Fenerbahçe maçlarını hatırlayacaklardır. Son mesela maçta Zayt'ın kaptığı bir top var. İlk yarıda gol olmadı. Gençler Birliği maçında Ferdi'nin önde baskısı, Sosa'nın önde baskısı, Mert Hakan'ın önde baskısı. Bunlar hep hocanın istedikleri şeyler ve bu baskıları yapan oyuncular 21 yaşında Ferdi, 36 yaşında Sosa, işte gönderilecek mi acaba diye düşünülen Zayt. Dolayısıyla Vitor Pereira'nın takımı olmaya yönelik emareler görüyoruz Fenerbahçe'nin bu seneki kadrosunda. Hoca da tabii şöyle pragmatik bir hoca, tecrübeli bir hoca. Kadroyu inceledi ve bu kadroya yönelik en iyi sistemin 3-4-3 olduğuna karar verdi ve o konuda ısrar ediyor. Dediğimiz gibi yarın zaten.
Şimdi onu birazdan biraz daha bu meseleyi detaylı konuşacağım. Bir de Fenerbahçe'nin tabii şimdi elinde çok oyuncu var. Bir de gidecekler var. Mesela işte Zayt meselesinden az önce bahsettin. Ondan umutluydu doğal olarak Fenerbahçe ama pek olmadı. Şimdi bu sene kalabilir mi? Hep geleceklerden bahsediyoruz da gidecek oyuncular konusunda nasıl gelişmeler var senin?
Ya ben Lemos'un gitmesini bekliyorum, onu söyleyeyim. Yani şu anda stoperlere baktığında Lemos, yani Sadık'ın bile gittiği bir ortamda Sadık, niye Sadık'ın bile diyorum? Sadık yerli bir oyuncu ve Sadık çok çabuk bir stoper.
Bilmiyorum.
Yani sizin böyle stoperlere ihtiyacınız vardır. Yani başka noktalar belki zaaf vardır ama Sadık'ın çabukluğu çok önemliydi. Mesela Sadık'ın bile gittiği bir yerde ben Lemos'un kalmasını çok ihtimal görmüyorum.
Şimdi Serdar var, Kolkır var, efendime söyleyeyim Tisserand var. O bölgede yine merkez orta sahada oynayan, işte merkez stoperde denenen Gustavo var, Atilla var. Yani o bölgede ben Lemos'un ayrılma ihtimalini çok çok yüksek görüyorum. Zayt şöyle, ha, Zanka'yı saymadım.
Zanka'yı saydı mı bu arada?
Zanka zaten evet. Ya mesela bana soracak olursan Zanka hem Lemos'tan hem Tisserand'dan daha iyi stoper ama düşünülmüyor.
Hı.
O da ayrı. O da İstanbul'a yanılmıyorsam İstanbul'a geldi herhalde o da. Geçen gün paylaşım yaptı. Mesela Zayt konusu enteresan. Diego Ribas örneğindeki örnek gibi olabilir Zayt. Niye? Diego Ribas'ı Pereira göndermeyi düşünüyordu ilk döneminde. Ama kampta öyle bir kamp geçirdi ki Ribas formayı aldı kaldı.
Kaldı.
Şimdi Zayt da benzer performans sergiliyor. Bir de mesela maçta son hazırlık maçında bir duran top organizasyonu yapılıyor. Mesela onun başına Mesut'un geçmesini beklersin. Zayt geçiyor mesela. İlk golde Zayt kesti ve Tisserand vurdu herhalde. Mesela orada normalde Mesut'un olması gerekir diye düşünüyorsun. Ama bakıyorsun Mesut geride, Zayt kullanıyor topu. Bu da olumlu bir işaret. Zayt adına olumlu. Bir de ben maçta stattaydım. Oyuncular çıktı. İkinci yarıda birden bayağı bir oyuncu değiştirdi. Böyle 6-7 tane oyuncu değiştirdi Pereira. Hepsini tek tek tebrik etti. Hepsini tek tek tebrik etti. Zayt'la böyle bir ayrı konuştu. Yani Zayt'la böyle bir kısa bir diyaloğu oldu. Bunu olumlu anlamda söylüyorum oyuncu adına. Vitor Pereira'nın eleştireceğimiz, öveceğimiz birçok yanı var ama şahsen benim gördüğüm kadarıyla en çok takdir edeceğimiz konulardan biri de şu. Oyuncunun ismine, cismine, kariyerine bakmıyor. Yani iyiysen iyisin, kötüysen kötüsün. Kötüsün. Dolayısıyla burada birçok oyuncu için bak
Ama biliyorsun Serhat, şöyle bir problem oluyor Türkiye'de. İşte o baskı, işte özellikle Aykut Kocaman zamanı Fenerbahçe'de çok oldu. Valbuena niye oynamıyor bilmem ne, işte elinde büyük bir yıldız varsa oynamadığı zaman, kesik yediği zaman hocayı böyle topa tutuyor herkes. Taraftarlar falan. Yani bunu sadece Fenerbahçe üzerinde söylemiyorum. Her takım için geçerli. Mesut Özil meselesi de sanırım bu sene bayağı böyle bir konuşacağız gibi duruyor. Ama hani iyi bir Mesut Özil demek şampiyonluğa bir adım daha yaklaşman anlamına gelecek. Ben çok merak ediyorum nasıl bir ikili ya da ortam olacak diye. Bu konuda bir kısa yorum alayım, ardından derbi harbi yorum köşesine geçeceğim Serhat.
yani şöyle, ben bunu sadece Mesut'la ilgili değil. Mesela forma şansı bulması düşük ihtimal oyuncular için aslında söylemiştim.
Ha, anladım.
Yani mesela Ferdi son maçta çok iyiydi.
Anladım.
Normalde Ferdi Hani potansiyeli olan bir oyuncu ama bazı teknik adamlar cesaret etmez. Zayt. Belki yani şöyle bir üstünkörü bakar bazı hoca gönderir, şimdi Zayt'ı düşünüyor. Dolayısıyla burada söyleme
Mesela bu çok adaletli de bir şey aynı zamanda Senat. Yani adam doğruyu yapıyor. Elimde malzeme var, kim nedir, ne yapıyor bir görmek istiyor adam.
ya işin başında o var Aydın. Artısı ve eksisi ona yazacak.
Doğru.
Başarısız olduğunda da diyecek hocam niye başarısız oldun? Van Persie konusunda da <clears throat> Van Persie konusunda da biz yani o dönemi hatırlıyorum yani çok direndi, çok direndi, çok direndi ama bir noktaya kadar o da artık en sonunda ikinci yarıyla beraber herhalde daha fazla Van Persie'yi oynatmak durumunda kaldı.
Akıllıca düşünüyor.
Dolayısıyla burada ben Mesut'un yani Mesut sıra dışı bir oyuncu ve Mesut'a burada çok fazla eşlik eden oyuncu var Aydın. Yani bugün bakıyorsun duran topu Zayt kullanıyor. Bakıyorsun İrfan Can'la Mesut pas alışverişi yapıyor. Pelkas'la pas alışverişi yapıyor. Yani Mesut aslında bu Fenerbahçe kadrosunda şanslı. Yani söylemeye çalıştığım etrafında çok topu çok iyi bilen Sosa'sı, Mert Hakan'ı, İrfan'ı, Pelkas'ı hepsi bunların topu bilen oyuncular mesela. Kruse varken mesela böyle bir kadro yoktu. Mesela Kruse vardı Fenerbahçe'de böyle Allah.
Ya Senat bu arada bak şimdi sen anlattıkça böyle bir <clears throat> çünkü bayağı da zaman geçti. Maçları izlemiyoruz. Lig bitti. Ya Fenerbahçe'nin de hakikaten çok alternatif kadro var. Yani bugün daha mesela Mesut olmasa bugün Fenerbahçe'de en çok İrfan'ı konuşacağız herhalde. İrfan Can bu sene ne yapar diye işte.
Evet.
Pelkas bak diyorsun.
Evet.
Vallahi çok iyi kadro. Bakalım ne olacak.